Bugünkü videomuzda neler öğreneceğiz? Likes and dislikes, sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeyleri ifade etme. İkinci öğreneceğimiz expressing ability, yani yapabildiklerimizi ifade etme, can, can't ve spor ve oyun isimleriyle hangisi kullanılır, hangi fiil kullanılır, play, do ya da go, bunu öğreneceğiz. Can or can't. Evet, hemen karşımızda böyle bir video var. Evet, a fish can swim. Bir balık yüzebilir. A bird can fly. Bir kuş uçabilir. A frog can jump. Kurbağa zıplayabilir, atlayabilir. Horses can run fast. Atlar hızlı koşabilir. We use can talk about abilities in the present. Şu anda yapabildiğimiz şeyleri anlatırken biz can yapısını kullanıyoruz. Can yapısını cümle içerisinde kullanırken olumlu cümlede özne öznelerimizle başlıyoruz. Daha sonra can ve daha sonra da fiil, bakın herhangi bir ek almadan e, cümlemize herhangi bir ek almadan geliyor. İsterseniz örnek cümlelere bakalım. I can swim. Yüzebilirim. He can swim. O yüzebilir. I can ride a bike. Bisiklete binebilirim. She can ride a bike. O bisiklete binebilir. We can skip a rope. Biz ip atlayabiliriz. They can skip a rope. Onlar ip atlayabilir. What can you do? Peki siz ne yapabilirsiniz? Hemen burada kendinize yeteneklerine göre bir cümle söylemeye çalışın. Can't. Yapamadığımız şeyleri ifade ederkense can't ifadesini kullanıyoruz. Yine cümleyi oluştururken önce öznelerimiz I, you, we, they, he, she, it. Daha sonra cannot ya da can't kısaca ve daha sonra da fiilimiz olduğu gibi yalın haliyle geliyor. Örnek cümlelere bakalım. I can't go skating. Paten kayamam. He can't go skating. O paten kayamaz. I can't swim well. Ben iyi yüzemem. She can't swim well. O iyi yüzemez. We can't play football. Biz top oynayamayız. They can't play football. Onlar top oynayamaz. Futbol oynayamazlar. Nasıl soru cümlesi yapıyoruz? Şimdi ona bakalım. Soru cümlesi yaparken can ve özneleri yer değiştiriyoruz. Can I write a letter? Can you write a letter? Can he, she, it write a letter? Can we write a letter? Can you write a letter? Can they write a letter? Kısa cevaplar verirken eğer olumlu cevap vereceksek yes dedikten sonra uygun olan özne seçerek yes you can, yes I can. For bakalım, can you write a letter? Mektup yazabilir misin? Yes I can. Evet yazabilirim. Ya da can they write a letter? Onlar mektup yazabilirler mi? Yes they can. Evet yazabilirler. Eğer olumsuz bir cevap vereceksek, hayır diyeceksek kısa cevap verirken bu sefer no ile başlıyoruz ve daha sonra uygun özneden sonra can't ifadesini ekliyoruz. Can you write a letter? Mektup yazabilir misin? No I can't. Hayır yazamam şeklinde. Burada videoyu durdurup tabloyu inceleyebilirsiniz.
Şimdi ise örnek diyaloglarımıza bakalım. Can you play the guitar? Gitar çalabilir misin? Yes, I can. Evet, çalabilirim. Can she play the guitar? O gitar çalabilir mi? Ne cevap vermişti? Bu bir önceki diyalogumuzda evet çalabilirim demişti. Yes, she can. Evet, o çalabilir. Can you go fishing? Balık tutabilir misin? No, I can't. Hayır, tutamam. Bir önceki diyalogumuzda ne demişti? Hayır demişti. Yapamam demişti. Can he go fishing? O balık tutabilir mi? No, he can't. Hayır, yapamaz. Can they play tennis? Onlar tenis oynayabilirler mi? Yes, they can. Evet, oynayabilirler. Peki, what can you do? Siz ne yapabilirsiniz? Hatırlayın, bol bol spor ve oyun isimleri e, göreceğiz. Örneğin e, origami, fishing ya da tenis gibi. Bununla hangi fiil kullanılıyor? Buradaki farkları öğrenelim. Play fiili topla oynanan sporlarla ya da başka bir rakibe, rakibe karşı oynadığımız rekabetçi oyunlarda kullanıyoruz. Mesela play badminton diyoruz ya da play basketball. Yani ben basketbol oynayabilirim derken I can play basketball diyoruz. Play football. I can go football demiyoruz çünkü futbolla play kullanılıyor. Golf, handball, rugby, squash ve tenis spor ve oyun isimleri play fiiliyle birlikte kullanılıyor. Do fiili ise recreational aktivitelerle, yani dinlenme için yapılan aktivitelerde veya top olmayan, takım, top kullanılmayan, e, takımla yapılmayan spor isimlerine aerobics, athletics, exercise, gymnastics, judo, karate, yoga. Mesela I can do yoga diyoruz ya da I can do athletics diyoruz. I can play aerobics ya da I can play karate demiyoruz. Son olaraksa go fiiline bakalım. Go ise sonu ing ile biten aktivitelerde kullanılıyor. Bir şey yapmak için, çünkü bir yere gideriz. Mesela camping, dancing, fishing, hiking, horse riding, running, sailing, swimming. Bunlarla go fiilini kullanıyoruz. I can go camping diyoruz. I can play camping demiyoruz çünkü yanlış olur. I can do camping demiyoruz çünkü yanlış olur. Diğer bir konumuzsa bu ünitede dikkat etmemiz gereken likes and dislikes, yani sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeyleri söyleme, ifade etme. Bu konunun detaylı anlatımını video sonuna bıraktığım karttan izleyebilirsiniz. Sevdiğimiz şeylerden bahsederken aşağıdaki ifadeleri kullanıyoruz. Kısaca like, love, enjoy ya da prefer, tercih etmek de bunların içine girebilir. Like, sevmek, love, çok sevmek, enjoy, zevk almak. I like comedy movies. She likes the Snow Queen. They love horror movies. Örnek cümlelerimiz bu şekilde. Sevmediğimiz şeylerden bahsederken aşağıdaki ifadeleri kullanıyoruz. Don't like, dislike ve hate. I don't like horror movies. Korku filmlerini sevmem. She doesn't like sci-fi movies. Sci-fi hangi filmin kısaltılmışıydı? Science fiction, bilim kurgu filmlerini sevmez. We hate Hobbit. Hobbit filmden nefret ederiz. Do you like documentaries? Belgeselleri sever misin? Yes, I do. Evet, severim demiş, kısa cevap vermiş. Eğer sevmiyor olsaydı no, I don't şeklinde cevap verecekti.
Diğer sorumuz "What's your favorite movie?" Bir kişiye en sevdiği filmi sorarken "What's your favorite movie" şeklinde sorabiliriz. I love Ice Age. Buz Devri'ni severim ya da "My favorite movie" ile cümleye başlayabiliriz. Yani "My favorite movie is Ice Age" diyebiliriz.
Davet etme ya da teklifte bulunma konusunu işleyeceğiz. İsterseniz ilk başlığımızda başlayalım. Making an offer, teklif etme. Birisine bir şey yapmayı teklif ederken burada koyuyla yazılmış bazı ifadeler görüyoruz. Bu ifadelerin hepsinin ortak amacı teklif yaparken ya da birisini bir şey yapmaya davet ederken kullanılıyorlar. Fakat aralarında bazı e, farklılıklar var. İsterseniz onlara bakalım. Let's. Let's'ten sonra direkt bir fiil gelir. Bakın burada önce verb ne, noun ne ona bakalım. Verb fiil demek. Go, come, see, watch. Bunlar İngilizce'de fiiller ve verb şeklinde adlandırılır. Noun ise isim demek. İşte hamburger, fruit juice, science fiction movie, table, teacher. Bunlar da birer isim. Burada verb'den sonra bu şekilde parantez içerisinde ing varsa buradaki fiilin ing eki e, alabileceğini gösteriyor. Let's plus verb. Yani let's'ten sonra gelen bir fiil var. Hadi yapalım anlamına geliyor. Bunlarla ilgili örnekleri birazdan göreceğiz. Do you want? İster misin? Do you want'tan sonra bir isim gelir. Nokta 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 ister misin? Eğer bir fiil gelecekse o zaman do you want to diyoruz. Nokta nokta yapmayı ister misin? Aynı şey would you like için de geçerli. Would you like artı noun. Nokta nokta ister misin? Eğer bir şey yapmayı ister misin diyeceksek would you like to şey getiriyoruz. Yani burada would you like ve fiil arasında to getiriyoruz. How about ve what about. Bunların ikisinin anlamları aynı. How about ve what about'tan sonra bir isim de kullanabiliriz. Eğer bir fiil kullanacaksak burada fiile ing eki ekliyoruz. Ve sonlarında soru işareti var. Shall we? Den sonra fiil geliyor. Nokta nokta yapalım mı? Why don't we? Den sonra yine fiil geliyor. Nokta noktayı neden yapmıyoruz? Ya da burada why don't you? Yani sen neden yapmıyorsun şeklinde olabilir. İsterseniz şimdi örneklere bakalım. Let's go out for a walk. Hadi yürüyüşe çıkalım. Bakın burada bir soru işareti yok. Bu bir e, soru cümlesi değil ama teklif içeriyor. Hadi yapalım, hadi birlikte yürüyüşe çıkalım. Do you want some fruit juice? Biraz meyve suyu ister misin? Burada isim gelmiş. Do you want to come to the theater? Tiyatroya gelmek ister misin? Bakın burada come fiili olduğu için come'dan önce to kullanıyoruz. Would you like a slice of pizza? Bir dilim pizza ister misin?
Would you like'dan sonra bir isim gelmiş. Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Burada da fiil geldiği için to kullanılmış. How about ve what about? How about a slumber party on Sunday? Pazar günü slumber party, yani pijama partisine ne dersin? Burada bir teklif var. What about meeting at eight o'clock? Saat sekizde buluşmaya ne dersin? Bakın meet fiil olduğu için ee, what about'la kullanılan dolayı e, ing eki ekliyoruz. Shall we see a science, sci-fi movie? Science fiction kısaltılmışı. E, bilim kurgu filmi izleyelim mi? Anlamına geliyor. Why don't we chat online tonight? Bu gece neden e, online chat yapmıyoruz, yani online sohbet etmiyoruz? Deyip tek cümlesinde bulunmuş. Why don't sanki böyle olumsuz bir soruymuş gibi gözükebilir. Hani bir şeyin sebebini soruyormuş gibi gözükebilir ama hayır. Burada why don't we ya da why don't you birer teklif teklif etmek için kullanılan kalıplardan bir tanesi. Accepting and refusing diğer konumuz, diğer kazanımımız, öğrenmemiz gereken bu teklifler veya davetler nasıl kabul ediliyor veya nasıl reddediliyor. İsterseniz önce e, teklif veya daveti kabul etme ifadelerine bakalım. Bunlar karşımıza hem kitabımızda e, hem de testlerde, sınavlarda karşımıza çıkabilecek ifadeler. Sure, that sounds fun. Great, that sounds great, that sounds awesome e, ifadesi. Yani elbette bu kulağa harika geliyor, eğlenceli geliyor diye. Ya da I would like ya da I would love to come. Gelmek isterim. That's a great, good idea. Bu iyi bir fikir, harika bir fikir. I will be there for sure. Kesinlikle orada olacağım. Great, harika. Certainly, kesinlikle. Definitely, kesinlikle. Yeah, why not? E, neden olmasın? Bakın burada not olumsuz eki ama why not? Neden olmasın? Önemli. Teklifi kabul ederken kullanıyoruz. Yeah, that would be great. Evet, bu harika olurdu. Da teklifleri kabul etmek için kullandığımız. Bu son iki e, ifadeye dikkat edelim. Bunlar önemli. I can't miss this chance, the opportunity. Bu fırsatı kaçıramam ya da bu şansı kaçıramam cümlesi burada teklifi kabul ettiğimizi gösterir. Ya da I can't refuse it. Onu reddedemem. Bakın burada iki tane aynı matematikte eksi eksi çarpımı artı olur. Burada da can't olumsuz, refuse olumsuz. Bunlar birleştiğinde olumlu bir anlama geliyor. Peki refusing nasıl teklifler reddedilir ya da teklif etmek için kullanılan kalıplar neler? Birlikte onlara bakalım. I would like to but I can't. İsterim ama yapamam. Bakın e, tekliflerin cevaplarındaki but ifadesine, but olumsuzluk ekine olumsuz, e, olumsuzluk bağlacına. Bu bağlaca dikkat edelim. Bu bağlaçlar öncesi olumluysa sonrası olumsuz olması gerekiyor. Eğer öncesi olumsuzsa but'tan sonraki kısım olumlu olması gerekiyor. O yüzden but'a dikkat ediyoruz. Ama fakat anlamına geliyor. Sorry, üzgünüm, but I can't make it. Ama onu yapamam. Another time maybe. Belki başka sefere, başka zamana. I'm afraid I can't. Korkarım ki yapamam. I'm sorry but I can't. Üzgünüm ama yapamam. Yani I can't burada bitirilmiş cümle ama I can't come, gelemem ya da I can't see it. Onu izleyemem.
No thanks. Hayır, teşekkürler. Well, I don't think so. Hayır, yani öyle olduğunu düşünmüyorum. Sorry, but I am very busy. Üzgünüm ama çok meşgulüm demiş. Ee, ve sonuncu ifademiz I can't accept it. Bakın, onu kabul edemem. Bu da yine dikkat etmemiz gereken ifadelerden birisi. Burada accept var diye bu kabul etme ifadesi olmuyor. Ee, burada öncesinde can't, yani cümle olumsuz yapılmış.
Evet, videoyu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.